Sayın Hocam, Yasin suresi 40. ayette gece gündüzün önüne geçemeyeceği söyleniyor. Buna göre Ramazan ayının 27. gece yarın akşam olmuyor mu? Saygılarımla.
Mehmet Türkmen gözünden de hiçbir şey kaçmıyor yani. Haklı. Vallahi çok doğru. Çok doğru söylemiş yani. Bak o hiç aklıma gelmemiş. Değil ki hatırlat. Şimdi önemli bir şeyi hatırlattı. Benim dikkatimden kaçmış. Teşekkür ederiz Mehmet Bey'e. Şimdi bütün her şeyi alt üst eden bir şey geldi. Şimdi açın bakalım Yasin suresinin 40. ayeti miydi? Diyor ki Allahü Teala leşşemsu yenbagî leha en tudrikel kamar. Güneşe ayı yakalamak yakışmaz. Yani güneşin böyle bir görevi yok. Güneş kendi yörüngesinde, ay kendi yörüngesinde döner. وَلَلْلَيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ. Gece de gündüzü geçemez. Yani Ramazan'ın birinci günü ne zaman başlar buna göre? Güneşin doğduğu zaman başlar. Ama oruca tan yeri ağardığı zaman başlamamız lazım. Özel bir emirden dolayı. Birinci günü güneşin doğduğu andan itibaren başlarsa birinci gecesi hangi gece olur? Birinci gününün gecesi olur. Şimdi bizde gelenekte gece gündüzden öncedir. Önce gece sonra gündüz gelir. İşte cuma gecesi denir, ondan sonra cuma günü gelir. Ramazan eğer gece gündüzden önce geliyorsa, Ramazan ayı ne zaman bitmesi lazım? Son günü güneş batınca bitmesi lazım değil mi? O zaman bayramı niye güneş battıktan sonra yapmıyoruz? Ertesi gün güneşin doğmasından sonrasını bekliyoruz. Kurban bayramı da öyledir. Şimdi burada çok temel hata var. Ama bakın öyle bir şey ki biz de çocukluktan beri buna zihnimiz alıştığı için bu hatayı ortaya çıkarmayı Cenab-ı Hak bize nasip etti ama yine biz unuttuk işte, Mehmet Bey hatırlattı. O zaman gündüz geceden önce geliyorsa ki öyle, ayet bunu açıkça söylüyor. Velelleylu sabikun nehar. Gece gündüzü geçemez diyor. O zaman 27. gece ise eğer bu gece mi yarın? 26. gece oluyor da yarın gece.